Sevgili dostlar, bugün Aydın Didim Akbük Mahallesi'ndeyiz. Gerçekten mükemmel bir portföyle sizleri buluşturuyoruz. Değerli dostlar, bugün üç yüz metrekare arsa üzerine iki oda, bir salon, açık mutfaktan oluşan tam müstakil bir ev tanıtımını yapacağım. Tabii ki e, üç yüz metre olunca normalde e, tamamını kullanmamış. Yani kendi ihtiyacı üzerine iki odalı bir ev yapmış. Tam müstakil. Tabii e, yan parsellerde üç artı bir ayrı mutfak yapmışlar yeni binalarda. Binanın yaşını da hemen söyleyeyim. E, on beş yaşında bir evden bahsediyoruz. Sinan'a teşekkür ederim. Dış cephesini gösteriyor. Çok şirin, çok tatlı, minimalize bir ev. Ama arsası üç yüz metrekare. Oldukça geniş, oldukça kullanışlı bir arsadan bahsediyoruz. Tabii istenilirse ön tarafta bir havuz alanı yapılabilir. E, zeytin ağacı, e, incir ağacı, e, hayvan kulübesi oldukça geniş bir şekilde dizayn edilmiş. Bahçe duvarları taş duvarlar yapılmış. Üzerine demir ferforjeler yapılmış. Hatta Sinan benim bulunduğum yere gelirse bahçe alanından denizi net bir şekilde görebiliyoruz. Akbük Körfezi'ni net bir şekilde görebiliyoruz. Tabii Sinan kardeşim aynı zamanda drone görüntülerini de göster- göstermiştir sizlere. Şöyle yan cephesine bakalım. Yan cephesine gittiğimizde e, evimiz eşyalı olarak satılıyor. Peki çim olarak gözükmüyor. Çimleri niye göstermemiş? E, yaban otları çıkıyor. Yani e, dolayısıyla mıcır sermiş buraya. E, siz isterseniz burayı ağaçlandırma, çimlendirme yapabilirsiniz. Arka tarafta da bahçe alanımız var değerli arkadaşlar. Zeytin ağaçlarımız yoğunlukta. Hayvan kulübelerini falan yapmışlar. Uygun fiyata değerli arkadaşlar. Buradaki arsa fiyatları e, biliyorsunuz e, yüksek. E, tabii arka tarafta da bir e, kulübe gibi bir şey yapmış. Yani eklenti yapmış. Orayı da depo olarak kullanılıyor. Ben hemen yan tarafta da size deponun kapısını göstereceğim değerli dostlar. Aydın Didim Akbük mahallesindeyiz. E, üç yüz metrekare arsa içerisinde e, tabii e, iki oda, bir salon, açık mutfak, eşyalı bir şekilde size ev tanıtımını yapıyoruz. Ön verandamız bu şekilde değerli arkadaşlar. Traverten mermerler kullanılmış. Aynı zamanda barbekümüz burada mevcut gördüğünüz gibi. İstenilirse üç artı bire çevirebilirsiniz. Şu çıkmanın üzerine cam balkonla kapattığınızda burayı da bir oda olarak düşünebilirsiniz değerli arkadaşlar. Yani bana küçük gelir, ufak bir masrafla burayı e, e, şey yapabilirsiniz. Tabii demin arkada gösterdiğimiz deponun kapısı burada. Arsanın tamamını oraya kiler kullanmış. Burada ne var? Su hidroforumuz var. iki tonluk su, yedek su tankımız mevcut. Oldukça kullanışlı, güzel bir evden bahsediyoruz değerli arkadaşlar. Şimdi vaktinizi fazla almadan hemen çelik kapıdan içeri girelim. Çelik kapıdan e, içeri girdiğimizde gene otuza otuz traverten mermerler kullanılmış zemin döşemede. Salon, açık mutfak değerli arkadaşlar. Olduğu gibi eşyasıyla beraber satılacak. Gördüğünüz üzere burada L koltuk tarzında yapmış. Televizyon ünitesini karşıya almış. Soba vesaire hepsi içinde değerli arkadaşlar. Malumunuz Didim'de doğalgaz olmadı mı ya klima ya da sobayla ısınma yaparsınız. Yakın zamanda da e, Doğalgaz geldiğinde yararlanabilirsiniz. Burada da kapı verilmiş veranda alanına çıkış için klimalarımız mevcut. Dolaplar kullanılmış. E, mutfak şekli gördüğünüz üzere bu şekilde. Minimalize bir evden bahsediyoruz değerli arkadaşlar. Fiyatı da uygun. Aydın Didim Akbük Mahallesi'ndeyiz. iki artı bir üç yüz metrekare arsa içerisinde tam müstakil bir evden bahsediyoruz. Fiyatımız altı milyon üç yüz elli bin lira. Gördüğünüz bütün eşyalar içinde olmak üzere e, gayet güzel, şık bir ev, minimalize bir ev değerli arkadaşlar. Tabii hemen şurada da bir tuvalet alanı mevcut değerli arkadaşlar giriş kısmında. E, tuvalet, lavabo hemen kapının arkasında, tuvalet burada. Ha, tabii pencere de kullanılmış. Burada gördüğünüz üzere oldukça kullanışlı bir alan. Çamaşır makinesi yeri de dizayn edilmiş. Tabii merdivenin yanında da buraya bir vestiyer alanı gibi bir şey düşünülmüş. Yani takım, taklavat veya elbise asmak için, ayakkabı için güzel bir dolap düşünülmüş. Üst kata çıkarken şuraya perde koymuş. Perde olmasa daha iyi olur. Traverten basamaklarımız mevcut gene. E, korkuluklarımız mevcut değerli arkadaşlar. Aydınlatma için de burada penceremiz söz konusu. Üst kata doğru çıkıyoruz şu anda. E, ben şahsen beğendim. Güzel bir ev. Bu fiyatlara, yani daire fiyatına evden bahsediyoruz. Deniz manzaralı değerli dostlar. Şimdi geldik üst katta koridor kısmında hemen karşımızda bir banyo alanımız var e, değerli arkadaşlar. Gördüğünüz üzere seramik evyemiz, ahşap görünümlü dolaplar, e, yuvarlak şeklinde güzel bir duşakabin, tuvalet alanı, aynalar vesaire hepsi burada hazır bir şekilde yapılmış. Hemen e, birinci yatak odasına geçiyoruz. Ana yatak odası değerli arkadaşlar. Ana yatak odasına geldiğimizde çift kişilik yatak klimamız mevcut. Üç kapaklı gardırobumuz mevcut. Tabii komodin yanında gene dolap. Önde sabi, e, pencere ışık aydınlatma için. Tabii bunun önünde de müthiş bir balkon alanımız var. Net bir deniz manzaramız var. Hakikaten e, tabii burada üç artı bir yapılan villalarda on iki on üç milyon T L para isteniliyor değerli arkadaşlar. Ya ben çok kalabalık değilim, bana iki artı bir yeterli dediğinizde gerçekten e, tavsiye edilebilecek bir yer. Tabii kapı pencerelerde demir ferforjelerimiz de yapılmış. Gördüğünüz üzere hem doğa manzarası hem deniz manzarası hem şehir görüntüsü oldukça güzel. Ee, hele bu e, güzel çiçeklere bayıldım. Gerçekten çok güzel bir şekilde yapılmış. Birinci odamızı gördünüz. iki artı bir demiştik. Şimdi ikinci yatak odasına geçeceğiz. Çok e, devasa bir ev değil, minimalize bir evden bahsediyoruz değerli arkadaşlar. İç kapılar gördüğünüz üzere renkleri biraz koyu. Amerikan press kapılardan yapılmış. Hatta koridor kısmına geldiğimizde duvarın üstünde kullanılan küpeşteler de gene ahşap renginde. Şimdi ikinci yatak odasına geldiğimizde iki tane baza düşünülmüş değerli arkadaşlar. Bir tanesi burada, yanında komodini, bir tane burada ekstradan dolap kullanılmış. Ekstradan burada gene dolaplar, çekmeceler, klimalar. Bu kapıdan da gene az önce bulunduğum balkona çıkışımız söz konusu. Değerli arkadaşlar, bugün Aydın Didim Akbük Mahallesi'ndeydik. Bugün sizlere üç yüz metrekare arsa üzerine inşa edilmiş İki oda, bir salon, açık mutfaktan oluşan güzel bir ev tanıtımı için geldik. Yani arsası değerli değerli arkadaşlar. Biraz da minimalize bir ev. Fiyatı da uygun gelince Miraç Emlak olarak buraya geldik. Bu güzel villayı sizlerle paylaşmak istedik. Miraç Emlak olarak bu güzel villayı beğendik. Umarım sizler de beğenmişsiniz. Değerli arkadaşlar, bu güzel villamızın fiyatı altı milyon üç yüz elli bin Türk lirası. altı milyon üç yüz elli bin Türk lirasından pazarlığımız söz konusudur. Miraç Emlak'ı takip edin. Abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.